İkra Deniz, bu evin hali ne böyle? Ne yaptın sen babacım burada?
Anladım.
Babacım bu evin hali böyle olmaz ki ya. Baksana her yer dağılmış babacım.
Buraya koy.
İkra Deniz, bunları içeri götürmemiz gerekmiyor mu sence?
Gerekiyor. Hadi gel.
Bunları götürmemiz gerekiyor babacığım.
Hadi götüreyim.
Ben bunu aldım vallahi. Ben bunu götüreceğim.
Bak, bak, bak. Aa, ben de bunu aldım. Bunu da güzel.
Arkadaşlar evimizi toparlamamız gerekiyor. İkra onu da koy köşeye bakayım. Hızlı olmamız gerekiyor. Dikkatli ol Gökalp.
Lütfen.
Bu bisikleti ben götürebilirim mesela.
Ben bunu açacağım.
Dikkat et babacığım. Arkadaşlar evimizi toparlamamız gerekiyor. İkra ile evimizi düzenliyoruz şu an. Bunu da buraya koyalım. Bunları sıralamamız lazım babacığım. Sen getir içeriden, yürü. Kardeşine dikkat et ama, tamam mı? Gökalp biz getiriyoruz içeriden. Ablana yardımcı oluyorum ben. Dikkat et. Gökalp'in kafasına vurma babacığım.
Tamam.
Dikkat et, çekil Gökalp oradan. Bunu da götüreceğiz arkadaşlar. Bu fil. Bakın. İkra'nın fili bu. Ne oldu İkra?
Hepsini sıyırdım.
Aferin kızıma.
Şimdi ellerini toplayalım. Aa, baba. Baba motorum kaldı.
Efendim? Motorun kaldı. Onu da getirebiliriz babacığım. Dikkat et babacığım.
Ay çantası.
Sen sandalyeni getirebilirsin. Bak orada sandalyen var.
Tamam, tamam.
Dikkat et. Gökalp'in kafasına gelebilir. Dikkat et. Çekil. Dikkat et babacığım. İkra Deniz onu da koy. Onu oraya koyma babacığım. Gökalp çıkarsa düşebilir. Bunu buraya koymamız gerekmiyor mu sence?
Gerekiyor. Şimdi biz oyuncakları taklayacağız. Şimdi evlerini toplamamız lazım baba. Evlerini toplamamız lazım.
Şu oyuncakları bunun içine atabiliriz.
Evet.
Atalım bunun içine.
Evet bu haline.
Papitleri de atalım babacığım. Aa, kaydırak da burada. Kaydırağı götürelim. Dikkat. Tutar mısın İkra Deniz?
Ben de bunu
Onu götürme, o Gökalp'in. O kalabilir. Çekil bakayım. Ah. Ah. Arkadaşlar. İkra yardım et lütfen. Arkadaşlar İkra yardım ediyor bana. Teşekkür ederim babacığım. İkra Deniz.
Baba hadi. Hadi. Geçin beni. Kaçın bakayım hadi. Ben evin haline.
Bu evin hali ne İkra Deniz? Hepsini toparlayıp güzel bir ev haline getirmemiz gerekiyor.
Hadi. Ama çok dağınık bir ev.
Evet. Tertemiz olabilir.
Bu ne? Ben yapmadım ki.
Bu, bu flamingonun burada işi ne İkra Deniz? Bu flamingonun burada işi ne?
Bu neye halini böyle?
Arkadaşlar ev çok dağınık olmaz olunca İkra sevmiyor. O
Baba orada da var.
Babacığım onu da almalıyız.
Aa, aa,
Teşekkür ederim. Aa, düşürdüm İkra Deniz. Çok... Aa, balon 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 var İkra Deniz.
Hadi hadi hadi. Çok çok çok.
İkra Deniz, Gökalp'i de koyalım içine. Gökalp de koyalım içine. Durmasın böyle ortada. Aa, geldi Gökalp. Yoruldu. Başka oyuncak var mı? Araştıralım.
Hadi gidip kaçalım.
Burada da var İkra Deniz. Burada da var oyuncak. Toplayıp onu da koy.
Aa, yok yine damlatıyor.
Hayır Gökalp yapma. Evi toparladık bakın arkadaşlar. İkra Deniz yardımcı ol.
Yine damlatıyor.
Koy onu da. Oyuncak bulalım. Nerede dağınık? Ha İkra Deniz burada da var. Burada da var İkra Deniz. Koş. Burada. Burada da top var İkra Deniz. Ah. Araba, sarı araba. Sarı araba da burada.
Evet arkadaşlar bakın. Dur dur, asılma onu, asılma onu. Ağzında ya. Asılma.
Aa, bunun altında da var.
Hani? Arkadaşlar bakın altındakileri de alıyor İkra Deniz. Bakın. Aha. Aldı gördün.
Yok.
Bakın.
Aa, ıslak mendil de almam gerek.
Evet arkadaşlar bakın ıslak mendili de alıyor. Çok değerli top. İkra Deniz, kumandayı da yukarı koymamız gerekmiyor mu? Aferin İkra Deniz. Bakın arkadaşlar ne kadar yoruldu gördünüz mü? Onları da toparlıyor bakın.
Anneme vermem gerek. Oynamam.
Evet. İkra Deniz. Aferin sana.
İkra Deniz, aferin sana. Şimdi uyku saati.
Anne biraz, anne biraz ben babamla oynasam.
Oynadın ama ben sana az önce demiştim ya, sen de tamam anneciğim demiştin. Uyarmıştım seni, hatırlıyor musun? Uyku saatimiz geldi.
Arkadaşlarına bir bay bay yapar mısın İkra Deniz? Derli toplu olun.
Anne, biz cıt cıtı cıt cıtı yapacağız. Babamın sana sana uyu. Burada uyuyacağız, tamam mı? Tamam mı? Cıt cıtı cıt cıtı yapıyorum. Hadi cıt cıtı cıt cıtı yapayım.
Nasıl yapalım?
Cıt cıtı cıt cıtı cıt cıtı cıt cıtı.
Tamam yapalım İkra Deniz. Arkadaşlarına bir el sallar mısın? Görüşürüz de.
Bir daha cıt cıtı yapayım.